Sevgilim.
Efendim bir tanem.
Neredesin bir tanem?
Mutfaktayım.
Canım benim, hazır ayaktayken bir bardak su alabilir miyim?
Tamam sevgilim.
Çok teşekkür ederim. Ellerin dert görmesin.
Afiyet olsun bir tanem.
Aşkım.
Efendim canım.
Bir tanem, hazır ayaktayken bana biraz çerez getirebilir misin?
<laughs> Tamam getiririm sevgilim ama sen ne yapıyorsun bir tanem?
Kumandanın, televizyon kumandasını arıyorum.
Heh, hazır ayaktayken mutfağa gelebilir misin?
Olur bir tanem. Ne yapıyorsun?
Kurabiye yapıyorum. Bana yardım eder misin?
Aa, ederim tabii ki. Eder miyim? Bilmiyorum ki, ben mutfakta yolumu bilmem ki.
Ama bir dakika. Şimdi eder misin? <laughs>
Şimdi ederim. Ne yapacağım?
Bunu çırpmama yardım eder misin?
Nasıl yapıyorum bunu?
Böyle böyle çırpacağız.
Ya dökülürse?
Dökülmez.
Ne var bunun içinde?
Bunun içinde şeker var, yumurta var, biraz da tereyağı var.
Kurabiye yapmayı sen nereden öğrendin?
İlknur ablamın tarifi var. İlknur ablamdan tarif aldım. Bütün her şeyiyle yazdım.
Ha?
Ne kadar çırpılacak, nasıl yapılacak, ne yapılacak diye.
Ha?
Onu yapacağız, onu deneyeceğiz. Birlikte deneyelim.
Öyle mi? Olur, olur.
Evet.
Tamam, ben şimdi bunu biraz çırpmaya devam edeyim. Sen oradan gereken tarifleri al. Ne yap?
Şimdi onları koyduktan sonra güzelce çırp. Şeyin içine aldık. Un katacağız. Gel.
Ah, bir tane. Burada kamera var.
Evet, ben koydum.
<laughs> İnanamıyorum.
<laughs>
Beni böyle bütün dünya görecek.
Evet, seni kayda alıyorum mutfakta.
Kılıbık diyecekler bana.
<laughs> Söylemesi sevgili.
<laughs> Koronada David Kılıbık olmuş diyecekler.
Hadi.
Anam bırak, ben koronaya gidiyorum.
Gel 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 sevgilim, gel sevgilim, gel.
<laughs> Biz şimdi kurabiye yapıyoruz. Sana da getireceğiz.
Evet, güzel olursa tabii. <laughs> Çünkü bizim ilk denememiz.
İlk denemesi ablasından almış tarifi.
Tarifi İlknur ablam, ilk ablamdan aldım.
Ama bu mutlaka güzel olacak çünkü aşın içinde benim de tuzum var.
Bak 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 bak. <laughs>
<laughs>
Un koyduk biraz. Daha sanırım birazcık daha gerekecek. Daha epey gerekecek de bu ilk unumuz. Birazcık bir paket kabartma tozu.
Ne koyuyoruz bir tane?
Vanilya koyuyoruz bir pakette. Kabartma tozunu koyduk. Şimdi vanilyayı koyuyoruz. Devam et. Sonra elle yapacağız da. Şimdi evet, eldivenlerimi takayım artık. Elle yoğuracağız. Yumurtanın akını hazırladım. Yumurtanın akını içine batırıp ondan sonra tepsimize koyacağız. Tepsimizi de hazırladım. Fırın hazır 180 derecede. Ablam kulak memesi kıvamına gelinceye kadar yoğur dedi. Sanırım bunu demek istiyor. Ablası senin yaptığın kadar güzel olmaz. Bu ilk denemem. Sen çok güzel yapıyorsun bu kurabiyeyi. Bakalım nasıl olacak.
Bak kulak memesi demişti hani ablan.
Bak böyle herhalde. Gel gel. Şunu demek istiyor herhalde. Değil mi? Şunu.
Vallahi ondan burun da olur, kulak memesi de olur.
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs>
Bak şimdi yuvarlıyorum. Yumurtanın akına batırıyorum. Sonra bunların üzerine kırılmış fındıkları koyacağız.
Fındıkları ben kırarım senin için.
Tamam.
Fındık kırmayı severim bir tane.
<laughs> Bilmez miyim ne fındıklar kırmışım.
Ah ne fındıklar kırdım bugüne kadar. <laughs>
<laughs> Cevizler de kesin cevizler de kırmışım. Hadi yemekleri biraz biraz yapmaya başlamıştım. Birkaç yıldır yapmaya başlamıştım ama hamur işlerini hiç anlamazdım. Ta ki koronaya kadar. Korona hepimizi ahçı yaptı <laughs> galiba.
Beni de ahçı yapıp mutfağa soktuysa bu koronada gerçekten bir iş var.
<laughs>
<laughs> Marifetli bir virüsmüş.
Evet, hepimizi eve bağladı. İş güçte kalmayınca ne yapalım? Kendimizi
Mutfağa verdik.
mutfağa verdik. Yalnız bu işin sonu hiç iyi değil. Allah'tan bu akşamdan itibaren Ramazan başlıyor benim için. Ben Ramazan'da zaten fazla yemek yemiyorum. O yüzden Ramazan benim imdadıma yetişti. Yoksa Buradan marinaya kadar yuvarlana <laughs> yuvarlana gidecek.
Herhalde günde 1500'ü 1500'e 2000'i geçmiyoruz.
Geçmiyor. Ben hesapladım, benimki günde 1400 kalori. Seninkisi de 1600 kalori. Hani sen beyaz çikolatadan birazcık yediğin için biraz seninkisi fazla. Niye?
Ama şimdi niye aile sırlarımızı burada ifşa ediyorsun ki bir tane? Niye diyorsun ki beyaz çikolatalardan götürüyorsun?
<laughs>
Ben herkese söylüyorum hiçbir şey yemiyorum diye.
Kuru yemişliğin içinden birazcık fındık <laughs> toplayayım. Bir iki tane de badem atayım. Ablam badem söylememişti ama.
Bir tanem ne durumdayız?
Artık hazırız. Fırına vereceğiz. Fırının orta tarafına, 180 dereceye ısıtılmış fırının orta tarafına koyuyoruz. 15-20 dakika dedi ablam. Tamam. Kurabiyeler çaysız olmaz sevgilim. Hadi çayımızı da, çay makinemizi de çalıştıralım. Evet. Kurabiyelerimiz oldu. Artık onları fırından çıkarabiliriz. Biraz dinlenmeye alacağız. Bak sevgilim. <laughs> İnşallah güzel olmuş olurlar.